Arespazar YouTube kanalından herkese selamünaleyküm. Beyler şöyle geldim. Üçlü golemi boş buldum. Hemen bir tur döndüm. 2 tane TS attı. Üzerimizde 3M 500K para vardı. 588K oldu. Baskın alır mıyız bilemiyorum da şöyle hemen seriden biraz lag var. Her ne hikmetse. Yani 2 saniyelik falan bir lagımız var. Buranın çöpü ve TS drop'u gayet iyi. Daha önce dönmüştüm. Şimdi bir de videosunu alalım dedim. Hani dönmek isteyen arkadaşlar olur belki. En azından bu videoyu izleyen tabi lag bırakırsa bakın ne kadar sonra geliyor ama yapacak bir şey yok. Ben herhangi bir şey olursa kaydı tekrar açacağım. Görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Beyler şimdi yan tarafa bir arkadaş geldi. Slotu bölelim dedi birbirimize. Tabi herkes sonuçta farm yapacak. Hiç sorun değil dedim. Hatta burada olur yazdım. Ben sadece dedim nasılsa video alıyorum. Sonuçta o adam da burada farm atacak. 6-6 böleceğiz böyle. Yalnız bende biraz lag var. Bir tane de TS attı. Çöpü gayet iyi. Ya herhalde bu güncellemeden sonra belirli slotların dropları artmış. Belirli slotların da konuşamadım. Biraz da heyecan var çünkü teklemeye çok gelecekler. Şeydir siz söyleyin. Şimdi arkadaş 5-6M diyor da bence 5-6'dan fazla kalıyor burada. Bir de şu lag olmasa. Ben ne diyordum ya? Lafımı unuttum. Bir de sekmese bu. Yani çöpü gayet değerli. Şimdi ben siz bu videoyu belki izlerken ben başka slotların da videosunu almış olacağım. Bazı slotları denedim. Bu satan slotlar var mesela. Yani Esland'ın iki slotunu çöp etmişler resmen. Ben orada birer saat mesela siz bu videoyu izlerken ben çoktan onu çekmiş olacağım. İşte yani hiçbir şey atmadı mesela onlarda. Ama burada mesela dikkat ediyorum. Bakın şimdi kaç dakika oldu ya. Şunu bir şey yapalım. Çöpleri gayet değerli çöp atıyor. 4 tane TS olmuş. Fazla bir şey olmadı zaten. Yani ben herhangi bir şey olursa tekrar kayıt açacağım. Ama bu yeni güncellemeden sonra emin olun ki birçok slotun şeyi düşmüş. Bazısı artmış.
En son zaten hesap edeceğiz sizde. Herhangi bir şey olursa kayıt açacağım. Görüşürüz. Beyler şimdi teklendik. İki tane asas geldi. Tekleyip geçti. Şöyle gelmişken çöpleri bir satalım. Hatta üzerimizdeki 3.5 M'i de bankaya koyarız. Görüyorsunuz çöpler gayet iyi yani. Şöyle kaç dakika oldu ya? Sizle beraber zaten buradayken. Burada TS'leri de satacağım, bilginiz olsun. Hatta bırakayım, en son onları satarım. Şöyle 808K 3.5M yani yaklaşık 8-9 10 dakika falan oldu olmadı. Şu 3.5M'i bir bırakalım. 1M 22K bir paramız var. Ben slota tekrar gidince kaydı açacağım, Allah'a emanetsiniz. Beyler şimdi geldim. Şöyle tekrar RPR'miz geldi. Yaklaşık 19 18 dakika. Tabi 10 dakikada bir falan o civarda bir şey yapıyor. Tam RPR gelmedi de adam bizi tekleyince iki asas. Bir de şöyle bir hacker var. 67 AP. Bu satılıyor. En kötü ihtimalle yani 5M falan ediyor. Onu da bir kenara ayırdım. En son onu da kendimize göre hesaplarız. Bir tane de MS, 17 tane de TS geldi burada. Şöyle bir saatimiz de olsun. Çok fazla aşırı darlanma yok orada. 38, 32'de pot attık oraya. 38, 40, 70 tane de mana geldi. O da bizim zaten giderimizi büyük bir ihtimal karşılayacaktır. Hadi devam edelim farma, görüşürüz. Beyler şöyle bir buçuk slot, bazen bir slot dönüyoruz. Duruma göre gelen olursa. Yani bugün CZ'nin maşallahı var. Ne konuda diyeceksiniz? Darlama konusunda. Baya bir aktif. Her ne hikmetse. Bakın görüyorsunuz. Bu slot, hani insan bu slottan bence çıkmamasa bile bir ay boyunca burada farm atabilirsin. Ben farma başladığımdan beri CZ'ye geldiğim şimdi mesela. Aha. Bakın videodan bu sattı. <laughs> Dur şunu da keseyim, göstereyim onu. Görme. Eğer görmeyen varsa şansa. Videonun şerefine şöyle bir de bu sattı. Vallahi bak bu beni çok sevindirdi işte. İyi ya. Bu tam farma renk kattı. Biliyor musunuz? Hem de videoda olması daha bir güzel. Çünkü bazı insanlar hani yok işte almadın etmedin. Yaklaşık üzerimizde 79 tane wolf vardı. 16 tane mi? 32 dakika falan yapıyor herhalde.
Darlanmalar falan. 32 dakika diyelim biz buna. 34. dakika şimdi bastım. Güzel yani. Sevindirici. Ha bir de SC bastım mecburen. Niye diyeceksiniz? Ya arkadaş asas herhalde şey sayıyor, siz söyleyin. Defi sayıyor. Bittiği an teklemeye geliyor. Özellikle bastım ki hani en azından teklenmeyelim. Şöyle çantanın içeriğini de göstereceğim. Şurayı da bir keseyim. Görüyorsunuz. Yani farm işi sabır işi. Bıkmadan görüyorsunuz. Bakın kaç tane birden döndük. Şöyle 28 tane olmuş. Üstümüzde zaten bir MS vardı gördüğünüz üzere. Yazık garibim bakın. Perisi bile yok. Yani böyle insanlara farm yaptırmanız gerekir ya. Adam sanki çok bir şeyin peşinde değil. Bırakın adam farm yapsın kardeşim. Çok zor bir şey değil ya. Adam peri bile alamamış. Biz loop'u basalım. Slot görüyorsunuz akıyor yani. Özellikle videoda görün dedim hani şimdi adam diyecek ya bir şey göstermiyorsun etmiyorsun. Çöp. Yani burası böyle aşırı derecede iyi. Yani daha yarım saatte bunları attıysa siz bir saatin sonu ne olur? Düşünemiyorum. Tabi kesilmeleri göze alacaksınız. Onu söyleyeyim. Adam mesela işsiz gibi <laughs> farm slotunu dolaşıyor. Ona da bir şey demiyorum adam çünkü burası PK sahnesi. Ki C'den sevdiğim bir tarafı var. Adamlar şey yapmıyor, siz söyleyin. Hani 24 saat slotta beklemiyor. Biz Andream'de mesela kastığımız zaman adam şeyden çıkmıyordu ya. Farm da atmıyor. Farmer'a farm atmasına da izin vermiyor. Yani orayı bir ölü bir mezarlık haline getirmiş. Siz benim videolarım altına yapılan küfürlü yorumları bir görseydiniz. Yani böyle bir şey yok. Şurada arkadaşı kovalıyorlar herhalde de. Buff'ımız yok ki. Neyse yapacak bir şey yok. Bize doğru gelirlerse ton atacağız. Boş yere NP vermenin hiçbir anlamı yok. Kanka demin sen döndün, bu sefer de ben döneceğim. Yapacak bir şey yok.
Iron Bow'umuz patladı. Yedek bow'a geçelim. Neyse, herhangi bir şey olursa ben tekrar kayıt açacağım. Görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Beyler şöyle XP'ye attık. Priest Malis attı. <laughs> O esnada Golem'de vurunca ya ben ne yapıyorum? RPR'ye gelmişken. Şöyle bir görün istedim. Çöpleri de satalım. 79, 19, 38 dakika olmuş. Bu çöpleri hakikaten çok değerli. Ya bu nereden çıktı? <laughs> 122K. Yani şu kadar çöpten gördüğünüz üzere 559K para. Bir tane de busumuz var. En son onu da hesap edeceğiz. Ben slota geçeyim, tekrar açacağım kayıt. Hadi görüşürüz. <laughs> Beyler şöyle ikinci busu da aldık. <laughs> Vallahi bu fark. Hani görün diye de gayet sevindirici. Tabi diğer tarafa bir tane Karus geldi. Sonuçta slot onları. Şöyle arkadaşa bir yazalım, bize bir artı bari atsın da. Eyvallah. Bari teklenmeyelim hani. Valla videonun şansına mıdır? Normalde bir tane zar zor bus alınan yerden iki bus aldık. Tabi şimdi şunları seri seri kesiyoruz ki dakikamız geldiği zaman. Ha, bu adam karışmıyor da belli ki o da sadece farmın peşinde. Ama o size şunu söyleyeyim, hani madem açtık videoyu devam ediyoruz. Farmdan ne kadar kesilirseniz, dün mesela bir arkadaşla beraber farm attık. Adam iki kesildi, işte ben bırakacağım, yok yapmayacağım. Ya şimdi burası PK alanı, ister istemez millet bizi kesecek yani. Bakın sağ tarafta Angel komple doldu. Adam kesiyor. Ne yapacaksın? Bırakıp gidersen farmından olacaksın. Premium'u çekiyorsun. Olmaz ki. Mecbur bırakmaman lazım. Cayır cayır TS atıyor. Kaç tane oldu ya hiç bakmadım. 33 tane TS, 2 tane buz. Şöyle minimum çöpler, bir de yakmalık şel gelmiş. Beyler güzel ya, ben devam ediyorum. Hadi görüşürüz. Beyler çok az kaldı yani slotu bitirmemize.
79 Wolf herhalde vardı üstümüzde. Yani darlanmalar falan. Saatten de baktım zaten, hemen hemen bir saat doldu dolmak üzere derken okçular bizi hop gümlettiler. Neyse, son Wolf'ü de atmıyorum zaten. Şöyle bir toğuna düştük zaten. Adamların işi gücü bizi darlamaktı da. Yapacak bir şey yok. Şöyle geldik. RPR'mizi bir yapalım. Hemen arkadaşa bir SV atalım da. Alsın SV'sini. Sizle beraber kapanışı yapacağız. 53K, 17K, 10K, son 200K da böyle. 60-100 tane pot da bankaya attım. 160 tane bu bizim giderimizi karşılıyor. Son 20 dakika falan yani rahat üçlü slot döndüm. Ondan baya bir TS geldi bize. 4M üzerimizdeki parayı zaten sıfırlamıştık. Şöyle şunu da yani bizim serverımızda zaten 120K falan da 100K zaten buradan şey 3M 900K. Şöyle bir durdurayım, hesabı bir toplayayım, hemen geliyorum size. Beyler şimdi hesabı yaptım geldim. Zaten parayı sıfırlamıştık sonradan üstümüzde. 4M 700K nakit para var. 2 buz şu an 1.750 net seli var da biz hani 1.700'den saydık. 3.400 de o yapıyor. 39 tane de TS var. Bir MS var zaten, ondan ne çıkar çıkmaz onu bilemem. 160 tane pot, 100 potu da üzerimden aldım bankanın içerisinde. Toplamda 12M net kar yapıyor. Yani bu da gayet iyi. Çünkü darlanmalar falan vesaire derken 1 saat diyelim biz buna. 1 saatte 12M. 12M olmasının sebebi de şu. Bakın şansa bala attı. Yani hiç atmayabilir de. Yani onu artık şansınıza kalmış. Bir tane kırdırmalık şelimiz var. Ares'te farm rahat aslında. Rahat da biz bakmayın. Şimdi şöyle Judy 2, Sos 2 takmıştım onun yerine. Sırf dagger versin diye. Dagger'ları falan hepsini çıkarttım. Gördüğünüz üzere. Çarda fazla bir def yok. Olmadığı zaman da adam tekliyor. Teklediği zaman sıkıntı oluyor. Yapacak bir şey yok ona da. Yani 12M bence gayet iyi. Ha bir de şöyle bir şey var. Bir dakika bir dakika, dur dur dur, bankaya gidelim. Hali hazırda bu hacker da var. Gerçi o da şansı atar tabi de. Şunu da videoda görmüşsünüzdür zaten. O da serverda en kötü ihtimalle bir 5M'mi var. Yani onu da eklersek 17M'lik bir farm yaptık. Biz de 17M. Sizde belki daha da aşağı olur, daha da yukarı olur, onu bilemem. Beyler kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bakın sabahtan beri vallahi çok darladılar ya. Yemin olsun hani uğraş uğraş başka bir şey yok. Sizden bir like alırım bu video için. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere.